yirmi beş Ağustos Ankara. Mustafa Kemal silah arkadaşlarıyla son konuşmaları gerçekleştiriyordu. Artık bütün plan hazırdı ve tek yapılması gereken uygulamaya geçmekti. İlk aşamada Afyon'dan ileri sürülecek birliklerle düşmanın İzmir'le olan bağlantısı kesilecekti. Ardından Eskişehir'den gelen süvari birlikleriyle düşmanı ablukaya alıp topraktan silip süpürecekti. Son kez planı konuştuktan sonra Mustafa Kemal paşaların yanından ayrıldı. Hayli yorgundu. Yüzüne bakınca bunu anlamamak imkansızdı. Odadan çıkarken paşalara dönüp şöyle dedi. Hücum haberini alınca hesap ediniz. on beş gün. Sadece on beş gün içerisinde bitireceğiz. yirmi altı Ağustos Kocatepe. Herkeste tedirgin bir bekleyiş. Çıt çıkmıyor, rüzgar bile ayak ucunda esiyor. Sessizliği Mustafa Kemal'in sesi yırttı. Saati sormuştu. Paşalar saatin üç olduğunu söylediğinde sigaradan son nefesi çekti. Başını göğe kaldırdı. Kısa bir an göklerin ardıyla göz göze geldi. Ve artık yeniden ayakları toprağa basıyordu. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Türk ordusu Allah Allah sesleriyle hücuma kalktı. Çok geçmeden Yunan siperleri dağılmış, Yunan askerleri gerisin geri kaçıyordu. Bir askeri bin melek taşıyor, düşman askerinin kalbi korkudan çatlıyordu. Türk ordusunun kesin zaferi otuz Ağustos Meydan Muharebesi ile geldi. Ve dokuz Eylül'de ise Mustafa Kemal ve Türk ordusu İzmir'e giriş yaptı. Savaş sadece on dört gün sürmüş, Atatürk yanılmıştı. Ama Atatürk'ü yanıltan düşman askerinin beklediği kadar mukavemet sergileyememesi olmuştu. Şanlı Türk ordusu yıldırımlar yaratmış, dağları delmişti. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.